Normalde de böyle hızlı mı nefes veriyorlar yoksa rahatsız olduğu için mi abi?
Yavru olduğu için nefes her zaman hızlıdır.
Daha
Normal şeye göre ama abdominal nefes deriz. Karından alıp veriyor bak farkındaysa.
evet.
Solunum sistemi yani şey değil. Rahat pırıl pırıl değil.
İşte veteriner hekim öyle dedi. Ciğerler zarar görmüş biraz dedi galiba.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Zaten uygulamaları yapılmış dediğine göre serum falan almış. O ilaçlarını vermiştir. Ben hani veteriner hekim tedaviye giriştiyse hiç el sürmeme gerek yok.
Evet.
Abi bunu merak eden binlerce insan var. Amacımız ona. Güzelliğim. Oy. Tamam, tamam. Havadar bir alanda olması çok güzel şu an. Bağlı bir de değil mi?
Bağlı.
Heh. Bir yere hareket etmemesi güzel. Bu çocuk yangından çıkartılmış. Neyse biraz daha toparlanın söyleyeyim. Birkaç dakikalık bir canlı yayın olacak. Çok vakit şey yapmak istemiyorum. Sesim rahat geliyor. Sesim iyi geliyor mu? Görüntü geliyor mu? Miraç'a geçmiş olsun diyoruz. <gasps>
Elim ayağım tutmuyor abi şu anda.
Sakin ol ya. Bebelerin peşine koşturuyoruz. Rabbim de bize yardımcı olur elbet. Oy.
Çok güzelmiş.
Çok güzel bir hayvan ya. Güzel çocuğum benim. Şu an bu spa süt yemiyle, yani aslında ikame yemle besleniyor. Anne sütünden kesildikten sonra ikame yeme başlanır. Ama bu çocuk biraz erken başlamış durumda. Yangından çıkartıldı. <clears throat> Veteriner hekim burada, barınak veteriner hekim zaten ne gerekiyorsa yapmış. Şu an benim herhangi bir müdahale edeceğim ya da farklı yapacağım bir şey yok. Sağlık durumu eğer farklı bir durum olsaydı zaten işlemlerini yapardık. Ama zaten burası Manavgat Hayvan Barınağı. Biraz daha uzun ismi var da ben akılda tutamıyorum. Hakikaten şimdiye kadar gördüğüm en sağlıklı barınaklardan birisi. Biz buraya gecenin 4'ünde 5'inde bile iniyoruz. Ama yani hakikaten pırıl pırıl. Tabii ki bununla da ölçmüyoruz. O ayrı bir mevzu. İnsanların ilgisiyle de ölçüyoruz. Ha, ölçmek bize düşer mi? Hayır. Lakin göz görüyor. Bunu da aktarmak istiyorum. Bebe de bu.
Şu anki son durumu güzel ama solunum sıkıntılıymış. Abdominal solunum alıyor zaten. Karından nefes alıp veriyor sıkça. Ateşi varmış ilk geldiğinde. Serum falan takılmış. Biraz bir halsizlik, keyifsizlik var. Burun ıslak. Ateş yüksek değil. Genel durum iyi. Burada bağlı zaten. Bir de açık alanda bağlı. Hani köpeklerin falan girebileceği bir alan değil. Barınağın bahçe alanı. Hadi geçmiş olsun güzelcik. Abi yine dediğim gibi herhangi bir şey olursa haberleşelim.
Tamam.
İhtiyaç, ilaç milaç vesaire bir şey olursa haberleşelim.
Evet, zaten ben Zafer Bey'i ararım. Onunla geldiğinde de şey.
Aha. Allah size de kolaylıklar versin. Biz gidiyoruz çocuğum, yat hadi sen.
Onu falan onun için getirmiştik. Size yem var orada.
Ha, <laughs> onun için saman getirmişler.
Size yem de var şey.
<laughs>
Şu anda yem verecek.
Yem de şeyde. Samanı yemez zaten şu an o.
Yani bulunsun diyerekten. Yani bunun başkasına gelebilir diye.
Tabii. Yemler nerede?
Yem burada.
Burada kediler. Ha, kediler öteki tarafta, bizim kediler.
Yem.
Burada da yem. Ha, pelet yem. Tamam abi. Süt asıl.
Sütü aldı şey veteriner hekim bir şey getirdi.
Ricam şu, yeme ya da samana geçmeden yavaş yavaş. Hani her şeyi yavaş yavaş.
Tamam.
Zaten ben niye boşa konuşuyorum ya? Veteriner var burada. Gel gel gel. Gel.
Abi sizin orada su var galiba tabii.
Bu da barınağın serbestlerinden biri. Burayı ev edinmişler. Kuyruksuz. Bizimki kaçmış bir tanesi.
Ya olabiliyor bazen kafesi
Geri zekalı. O ben abi o yani ona şey yok, kafesi yok. Haberin var mı olaydan?
yok.
Araçta iki kere kaçtı o. Kaza yaptırıyordu.
Yani demek ki
Haçiko'ya.
Abi yolda gelene kadar azman dediler ona.
kapalı yeri sevmiyor demek ki.
Azman koydular.
Abi kedi box'ı var ya, kapağı var ya. O kapağın üstten yandan şöyle 3 yeri kırıldı. Kafayı ortaya bir koyuyor böyle. İttiriyor. 4 kapağı da gerdirip kırıyor.
Adam sevmiyor demek ki.
<laughs> Özgür ruhlu. <laughs>
Arkadaşı kedisi de aynısını yapıyor.
Ben göremiyorum. Şu arkadaşın.
Bak arkadaşı.
<laughs>
Tırnağımı kopartmışlığı var abi.
Bu arada ha, görünüyor mu? Görünüyorsun. Evet. <laughs>
Benim kedim de çok canımız.
Ekip de burada.
Ama biraz önce tırmık yedim. Bir tane güzellikle biraz iyi almadım.
Ben size şeyi de göstereyim. Kullandığımız malzemeler. Ve bu sanırım Dobida ve Vilda'nın eski patronunun dava paraları. Vildan, şuranın yarısı senin. <laughs> Dobida'nın mamaları buraya geldi. Bu ay. Size böyle bir şey sormadan yaptım. Ama zaten gördünüz nerede olduğunu şu an. Antalya Hayvan Barınağı'na hayvanları getiriyoruz. Ve bütün ilgilenen insanların yanında da mamalar duruyor burada. Burası bizim çadır. Size bir şey göstereceğim. Çok önemli. Şu nereden geldi biliyor musunuz? Almanya'dan. Şu Almanya'dan geldi. Bugün sabah indiler. İçerisi ağzına kadar ilaç doluydu şunun. Burası bizim konuşlandığımız alan. Benim yazdığım reçetesiz ilaçlarla, yani reçete gerektirmeyen ilaçlarla listeyi PawGuards, ellerine sağlık, takır takır toparladılar. Fazlasıyla ve en kalitelisiyle. Pawguards'ın tüm şeylerine, takipçilerine hakikaten hem teşekkür ediyorum hem de helal olsun diyorum. Böyle bir organizasyon yok. Bu arada size şunu da göstereyim. Tam adı bu. Tamam mı? Ben yaşlı adamım.
Selamlar.
Merhaba. Şu an kör olmuş olsan da.
Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hocamızın katkılarıyla faaliyetlerimiz devam etmekte.
Estağfurullah.
Olur mu hocam? Yani bizden çok size ihtiyaç vardı. Biz anca kurtarabiliriz ama siz Allah razı olsun yaralıyı da kurtarıyorsunuz.
Abi
Ufaktan tut büyük kesisine kadar hepsine müdahale ediyorsun. Ateşi var düşürmeye çalışıyorsun. Poposu yaralanmış iyileştirmeye çalışıyorsun.
sağ olasın abi.
Daha ne diyeyim?
Ama
Emeğine yüreğine sağlık.
Mehmet abi böyle anlatıyor ama eski komutan. <laughs> Yani aslında burada en çok ihtiyaç duyulan, hakikaten şunu net söyleyebilirim burada.
Allah razı olsun.
Senin varlığın tüm ekibe güven veriyor.
Allah razı olsun.
Bunu net söyleyeyim. Hani herkes bir şey biliyor. Herkes farklı bir şey biliyor şu an ekipte. Bu da tıkır tıkır çark gibi işliyoruz.
Aynen, aynen. Demek ki bu dişinin parçası olacakmışız ki bugün burada buluşma sebebimiz, vesilemiz olmuş.
Teşekkürler abi. Aynen. Mehmet abi de son gün Pawguards'da takılan şeylerden.
Yani uzun zamandır takip ediyordum. Fakat gelin görün ki böyle bir şey olunca gönüllü olarak dedim nereye gidiliyorsa sağ olsun arkadaşımın biri PawGuard dedi, hemen gidiyorlarmış. Neresi olduğunu hiç düşünmedim. Çıktık geldik. Gayet de memnunuz ekipten.
Bütün ilaçlar abimize emanetti.
Sağ olsunlar. Ya şu şey bu arada güneşten dolayı <laughs> taktığım bir şeydi.
Yoksa saçları var.
Şöyle saçlarım var kel değilim falan diyormuş.
<laughs> Teşekkür ediyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Emeğine yüreğine sağlık.
Hepimiz abi. <laughs>
Sağ olun.
Size Tospi'yi göstereyim mi? Burada sirenimiz bile var. Hatta Erkin Bey müsaitse. Aha Haçiko.
Abi.
Tek kişilik dev kadro.
Abi sen neredeydin ya? Bizim başımıza neler geldi neler.
Ne oldu abi? Diğer işteydik abi.
Dedim zaten canlı yayınları izleyin arkadaşlar.
Dur seni göstermiyormuşum.
Yaşadığımızı görürsünüz orada.
Canlı yayınların son dakikalarını sana izleteceğim. Neler, neler yaşadığımızı.
Çay var mı abi? Hala çay içemedim.
Görecek. Çay var. Sen hala çay içemedin mi? Çay bulayım sana gel.
Benim şey değişmiş bu arada. Nedir o?
Marmaris konusu
Şimdi İstanbul'da abi.
tam.
Cuma günü tekrardan Marmaris'e çıkıyorum.
Ben geliyorum abi. Şuna bir bakın şuna. Şuna bir bakın şuna. Bu şerefsiz, bu maskot. <laughs> La sinirlendirme çocuğu, geri zekalı. Box'ı kaldırsana abi.
Abi zaten yarın Perşembe değil mi? Bugün ne günlerden?
Geri zekalı.
Bugün Cuma mı?
Perşembe.
Ne zaman gel? Perşembe mi gelecek?
Ben şimdi çıkarsam abi sabah öğlende İstanbul'dayım.
Bugün çarşamba mı? Bugün çarşambaymış. Ve merhabalar. Müsait misin abi? İki kelime canlıya alayım mı seni?
Ben canlı yayında ilk defa çıkacağım biliyor musun? Uzun süre sonra.
İster misin?
Alayım gel. Zaten çıkacak. Hayır, canlı yayında mıydın?
<laughs>
Ha bir de dinlettiriyordun yani.
Merhabalar.
Selam arkadaşlar.
PawGuard PawGuard diyoruz. Arkada Erkin Bey var. Böyle bey dediğime bakmayın. Burası hakikaten abi kardeş ilişkisi. Söz sende abi. PawGuard nedir?
PawGuard nedir'i anlatacak kadar şeyde değiliz ya.
Müziği azıcık kısak mı?
Nasıl söyleyeyim? O psikolojide de değiliz. Yorgunluktayız yani. Besleme etkinliklerini de kestik. Hatta tüm yönetim olarak çıktık buraya geldik. Desteklerinizi esirgemeyin. Bize değil tüm sivil toplum kuruluşlarına.
Herkese. Aynen. Her seferinde söylüyorum.
Paylaşımlarla beraber burada herkes ciddi emek veriyor. Az ya da çok herkes çok ciddi koşturuyor. Bir de uzaktan paylaşımları görürken hissettikleriniz ayrı. İçinde yaşayınca hissettikleriniz çok apayrı. Yani can telaşı, insanlar, kızdığımız insanlar da oluyor. Hani hayvanları bırakıyor gidiyorlar diyoruz ama herkesin farklı tabii birçok şey var. Yani çok konuşabilecek, normalde çok rahat konuşabilen birisiyim ama o konuşabilecek psikolojide değilim. Mazur görün beni bu akşam.
Onlar alışkın abi pat diye açmaya.
Ama tek güzel yan dokunabildiğimiz hayvanlar. Arkadaşım bir tane buzağı var ve o buzağı Mucize diye bir keçi vardı. Hatırlar, keçi miydi?
O oğlaktı.
Mucize.
Ya keçi işte oğlak.
Mucize. Aynı mucizenin sahibi yangından etkilenen bir buzağısını söyledi. Direkt gittik aldık. Onun adını da Kurtuluş koymuş.
Öyle miymiş?
Sen gördün mü?
Şimdi yanındaydık. Canlı yayın onda başladı.
Öyle mi? Aa, öyle mi?
Ha.
Harikasın o zaman. Mesela o bütün yorgunluğu alıyor açıkçası.
Aynen. Hakikaten öyle.
Sorular var mı orada? Sorular var, sorulara bakayım.
Bizde soru yok abi ya.
Ne güzel. YouTube yayındasın herhalde sen.
YouTube'dayım şu an. Zaten şu an saat ilerlediği için. Sen asıl canlı yayını izlemedin.
Evet.
Yolda.
Kurtarma grubumuz ayrıldı 3'e bölündükten sonra.
Evet. Abi.
Bugün hatta 4'e bölündük. İlk grubu gönderdik. Sonra da 3'e bölündük. 4 grup çıktık.
Böyle.
Öyle teşekkür ederim arkadaşlar.
Böyle.
Öyle teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah Doruk Bey'le bir gün beraber bir canlı yayın yaparız. Orada detaylı paylaşırız.
İnşallah.
Öncelikle şu etkinin bir komple gitmesi, öncelikle şu etkinin bir komple gitmesi gerekiyor.
İnşallah.
Teşekkürler.
Aynen öyle. Abi teşekkür ediyorum ben de.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Arkadan da annem arıyor. Buzağı iyi. Son durumu veriyorum. Köylere çıktık, geldik vesaire. Kedi, köpek vesaire bunlar alındı. Bulabildiklerimiz alındı, alabildiklerimizi aldık. Lakin dediğim gibi bizim asıl amacımız yangına girmiş hayvana kurtarmaya çalışmak değil. Çünkü orada çok önemli bir kıstas var. Biz yangın müdahalesinde bulunan yere koşamıyoruz. Bu çok büyük bir handikap ama yapabileceğimiz bir şey de yok. Hani ekip olarak da bu çok büyük bir handikap ama yapabileceğimiz bir şey de yok. Hani ekip olarak da can sağlığımız da önemli bir nihayetinde ve bizim can sağlığımızdan da öte canının sağlığı düşünülmesi gereken itfaiyeciler var. Biz o yolları tıkadığımızda ya da herhangi bir şekilde işlerini engellediğimizde ciddi problemler oluyor. O yüzden herkes işini yapsın düşüncesindeyiz. Biz işimizi yapıyoruz. Yanmış, kül olmuş, terk edilmiş köylerde yine terk edilmiş hayvanları topluyoruz. Ve toplamaya devam edeceğiz. Gözlüğümle şu an göremiyor olsam da gözlüğün halini görebiliyor musunuz ya? Ben önümü nasıl görüyorum lan buradan? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tokat yok burada. Tokatlamıyoruz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Tokat videolarla geliyor zaten. Kendinize iyi bakın. Cevap verin lan. Haydi iyi geceler. Gülelim. Burada yeri geliyor içimiz kan ağlıyor. Ama gülmeden de iş yürümüyor. Çünkü azıcık böyle bir karamsarlığa ekip katılsa, bir kişi iki kişi kötü bir şey söylese, kötü bir cümle kursa kapat şom ağzını şekline gidiyoruz hemen. Gülmeden yapamayız. Haydi görüşmek üzere. Desteğinizi esirgemeyin buralardan. Termik santral hakkında da bilgim yok. Öğrenince konuşuruz onu. Termik santrali soranlara cevaben.